Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatası yapıyoruz. Ali abimle. Bakın burada şey var.
İç harcımız var arkadaşlar.
Burada eşyalarımız var. Çikolata, kadayıf. Şurada da Antep fıstığı. Burada da ne olur ne olmaz hun tahin var. Mükemmel video olacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu da çikolata kabımız. Çok çok sık. Bakın böyle her yer. Burası mutfağımız. Bakın ocakta çok değişik bir şey oluyor. Bu bir tane tencere, biliyorsunuz tencere. Bu da bir tane tencere. Nasıl yani? Bunun olması imkansız. Bakın mükemmel bir kıvam. Şimdi bakın Dubai çikolatasını döküyor. Çikolatamız yani. Tencere çekilirse göstereceğim. Böyle döktük çikolatamızı. Ondan sonra yayıyoruz. Evet, böyle oluyor. Hadi hadi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabına koyuyoruz. Ben gidemiyorum maalesef şarjım olmadığı için. Şarjım olmadığı için mi? Evet. Siz Antep fıstıklarsınız, ben de kadayıfım. Çoraplar Nazi, Nazi yani. Evet, kaç dakika bekliyoruz?
10 dakika bekliyoruz.
Evet, Dubai çikolatamızın yarısı hazır. Ama şu an 300 bile değil, 0 TL'lik Dubai çikolatası yaptık. <laughs> Çünkü hiç Dubai'ye benzemedi bakın. Dubai yapmadık çünkü. Daha Dubai bitmedi. Şimdi Dubai'ye kavuşacak ya. Şimdi bakın bunu sürüyoruz. Tık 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 tık. 30 saniye bunu yapacağız. 30 saniye. Bakın bunu böyle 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 ovuşturuyoruz.
Evet, ben size abone olun. Çünkü bu vlog da olabilir. Vlog olarak da gelebilir. Birleştirip de geleceğiz. Bakın. Dubai çikolatası. Evet arkadaşlar. Birazdan bunun shorts videosu gelecek, unutmayın. Abone olup ve like atmayı da. Evet arkadaşlar. Çikolatamızın yarısı hazır şu an. Mükemmel. Ve şimdi üstüne çikolatayı döküyoruz. Dubai çikolatası hazır oluyor. Artık bölümlü bölümlü izleyebileceksiniz. Beast Game hazırda. Hayır değil, hazırda değil. Bakın böyle. Şimdi bunu bayağı yayacağız. Bir de abone olup ve like atıyorsunuz değil mi? Abone olan ve like atmayanlar yerim. Yorumlara bir de nasıl yapıldığını yazacağım. Eşyalarını satın alıp da tarifine bakıp yaparsınız. Ama ben eşyalarını söyleyeceğim. Böyle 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 böyle. Mükemmel mükemmel abi. Suriye, Suriye. Abi Suriye sabah. Ali abi onlardan koymasak mı? Ali abi neden koyduk?
Artık dolaba gidiyor.
Evet arkadaşlar. Dolaba gidiyor. Hazır oluyor ve ağzımıza gidiyor. <laughs> En değişik laf. Gidiyor buzdolabına. Yine, yine. Ve çikolatamızın kaçıncı? Üçüncü bölümü de bitiyor. Dördüncü bölümde çikolata. Dördüncü bölüm short olacak. Onu unutmayın. Shortlardan izlersiniz artık. Yine papa, pipo, pipa. Herkese görüşürüz. Bay bay.